Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Biraz da uykuya kıydık, sabaha ettik. Erken vermeye çalışacağım. Sebebi bu. Hepinize günaydınlar olsun derim. Umarım başarılı bir program geçiririz. Söylediğim, görebildiğim safkanlar da iyi koşar. Ankara, klasik Ankara koşulları. Birinci koşusu kısa vade 6. Plase sürpriz çıkartma ihtimali yüksektir bu şartın. Burada da görebildiğim uygun kilolu hala mesafeden dolayı bir tanem 4 numaralı safkanın bende favori koşar durumda olduğu. Eğer biraz daha uzun olsa mesafe, yukarıdaki kilo almış atlar, daha erkek atlar, onlar ön plana çıkardı. 4 favori, yani birincilik gelme ihtimali yüksek. 3 Çakmakşah, 3, 2, 1 sıralamam bu şekilde ama pek ayrılmıyorlar bunlar, birbirlerine geçebilecek güç kaliteye sahip safkanlar. Birlikte düşünmekte de fayda var. Yine 3, 2, 1 sıralamam bu şekilde. 5 ve 6 sıkıntılı koşan atlar gördüm. 5 Bursa'dan geliyor. 6 ara verdi koşuları kötü çıkınca. Düzelttilerse bunlardan ciddi anlamda sürpriz gelir. 5 ve 6, 6 ya da 5. Yani yeriniz varsa çok at yazıyorsanız bu aya bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beklemiyorum ama şart kısa vade 6 olduğu için bir ihtimal koşma durumları var. Ancak durumları iyi değil. O yüzden kalite handikap puanları yüksek verir. Yani para kazanamamışlar bu sezonu Ankara'da en azından bitirmek üzereler. Bursa'da Egeberk, Ankara'da Özbatu. Tabii geçmişin bunlar iyi atları. Eskinin iyi atları. Bu şartlar altında 4 direkt olarak dişi safkan grupta tek dişi favorim oldu. Umarım kazanır. İkinci koşu şartlı 3 mücadele. Burada da bir dişi safkan maiden çıkan 2 at var. İkisi de kaliteli çıktılar. Çıkışları gayet başarılı. Bir kısa vade 8'e gitti. Dördüncülüğü gene başarılı. İkinin de kalitesi birden daha iyi. Maiden şartlı bir çıkışları. İkinin çok daha iyi. Kayba gitmez. Yani bir birincilik daha eklerlerse ki eklemeleri gerekir. 2 tek olabilir, kazanması gerekir. Normalde bu grubu çok rahat geçmesi gerekir. Rakibi erkek safkan 1. Yani 1 2 kadar kaliteli değil ama diğer gruptan da çok farklı. O yüzden sadece biri öneririm. Yeriniz varsa yazmanızı da öneririm.
Üçüncü koşu maiden dişi. Maiden dişilerde kazancı yüksek koşar durumda safkan bulduğum anda tek öneririm. Diğer atları söylemem kolay kolay çünkü burada bir gibi safkanlar, kazancı yüksek olan bu safkanlar çıkmadıkları anda meydanında bilirim ki sürpriz çıkacaktır. Herhangi bir atın gelme olasılığı çok yüksektir ve ganyanlı geleceklerdir. Onları bizim tespit etmemiz zor. O yüzden bir kısa vade altıda 53 kiloda yaptığı derece zaten yetiyor. 7 kilo aldığı için bu mesafede sıkıntı yaşasa da diğer atların meydana dolaşma ihtimallerinin yüksek olması, kazancı yüksek bu safkanı da bekleyecek olmaları sebebiyle bir nolu safkanın tek olması gerekir. Yani birinin arkasına diğerlerinin saklanması gerekir. Birden çok iyi bir at olmalı ki diğer gruptan biri geçsin meydandan çıksın. Çıkmıyorlar, çıkmazlar kolay kolay. Bir de hani terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır da tek olur arkadaşlar. Saklı kız da bu şekilde çıkıyor. Altının kalite handikap puanı iyi veriyor. Üçüncülüğü çimde orijini çim atı. Yani kum atı değil, çim atı. Ancak rakip yazmak isteyen arkadaşlara sadece 6'yı, yani başka da at önermeyeceğim. 6'yı öneririm. Kilodan dolayı apranti indirimli. Yaptığı üçüncülük başarılı bir üçüncülük. Diğer grubu geçecek güç kaliteye sahip olduğu için. Plasesi durumunda bu şekilde aktarmış olayım. Ancak bire buradakilerin selam durması gerekiyor. Ben de böyle çıkıyor bakın. Dördüncü koşu kısa vade 9 gibi. İyi bir şart bu. Favori plase getirir ama bu ilk ayağa koymalarının sebebini bilmiyorum tabi. Tarama yapmanızı öneririm. Bu atlar birbirlerini geçebilecek potansiyelli atlar. Sağ solu belli olmayan atlar. Genelde sürpriz çıkartıyor bu gruplar. 3 Deli Tahir. Devamlı önermekteyim bu safkanı. Üçüncülükler gelmeye başladı. At düzelmiş gibi görünüyor. Sentetikte grup 1 galibiyeti var bu safkanın. O yüzden kalite handikap puanı yüksek veriyor. Bu gruplarla 4 yaşında artık mücadele edip geçmesi gerekir normalde. Uygun grup çünkü. 3 nolu safkan için. Müslüm Çelik'te artıdır. Ankara'da iyi atlara binerler. Ahmet Çelik, Müslüm Çelik iyi at seçerler. O yüzden favorim, yani kazanmasını beklediğim bir safkan zor bir grupta.
7 Nart'ın Kılıcı'nın son yarışı derecesi çok iyi. Handikap 21'de 59 kilo. Yaptığı derece bu gruba yeter derece. Royal Avşar'a geçirmişti bu safkan önceki yarışında. Tabii 56,5 kilo 3 yaşında olduğu için de. Bunlar dörtlüye dönüyorlar artık. Yani diğer Şanlıtay gibi mesela. Şanslı koşar durumda olmuş. Ben rakip önereceğim 7'yi. 3-7. Diğer atlar artık 5-6. Ahmet Beyli 1 gibi bir yarış kazandı. Bir daha kayboldu Ahmet Beyli. Grup 2 kazanmıştı. Şanlıtay gene 3 yaşında. Yani 4-2. Burada bunlardan tercih sebebi yapmanızı öneririm. 3 ve 7 kuponlarınızda olsun öncelikle. Artık 3-7'den sonra diğer atların yazımını size bırakayım. Hani ben de en şanslı çıkan safkanlar bu iki safkan. 3 koşarsa kazanır. 7 de zaten koşar durumda. Yaptığı derece, indirdiği kilosuyla Royal Avşar'la erken kapışmaya girmez ise, bir de bu var yarışta. Kafayı Royal Avşar 5 bırakmaz kolay kolay. Biraz bekleme yapar ise Özcan'la 7 de çok şanslı koşar duruma gelmiş. Diğer atların yazımı size ait. 5. koşu kısa vade 7. Bu yarış şartında 7 uçan fil 3 yarış üst üste kazandı ki son yarışı bu yarışlar içerisinde en başarılı yarışı son yarışıydı. Uçan fil de bu grubun hani kalite olarak biraz üzerinde kalan bir safkan. Kazanır da haliyle ama yarış şartı kısa vade 7 uçan file bir dur çeker. Tek kullanmayın, yazın 7 nolu safkanı ama tek kullanmayın, önerim bu olur. Tek kullanacak arkadaşlara da kesinlikle itiraz etmem. Yarış şartı favori plaseyi eksik koşturur, güzel bir sürpriz çıkartır. Normali bu. Anormali, samimi söylüyorum, anormali favorinin gelmesi olur. Bu da 7 favori haliyle. Bu şartlar altında 5 Secret Blood bu safkan kalite handikap puanıyla da yaptığı yarışlarıyla da şu uygun gruba düşmesi ile de ben de favori kaldım. 5 kazanır da kuponlarınızda olsun. Sürpriz ihtimalli yarışta gene Müslüm Çelikli dişi safkan 1 Ceylincan 3 6 gibi safkanların da şanslı koşar durumda olduklarını görebildim. Önceliğimiz bunlar olsun. Diğer atlar yani Aybüke dahil bakın. Hani tarama yapan arkadaşlara gelmez at yok burada.
Uçan fil ne kadar şanslı ise bu grubun sonuncu atı da o kadar şanslı kalır. O yüzden tarama yapmanızı, tuttuğunuz atları eklemenizi öneririm. Jokey'inden ekleyebilirsiniz, atın kendisinden ekleyebilirsiniz. Hepsinin şanslı koşar durumda olduklarını net olarak söyleyeyim. İşte benim seçim yaptığım zaman 5, 1, 3, 6 rakip olarak çıktılar. 7'den eksik koşu bekliyorum. Yazılır, tek atılmaz, tekrar söylemiş olayım. Tabi biz böyle dedik diye de uçan fil gelmeyecek anlamına gelmesin. Gelir. At yarışı bu. Yani öyle kesin bir şey söylemem. Genel olarak kısa vade 7'lerdeki çıkan sonuçları aktarıyorum sizlere ki yoksa işin kolayına kaçar, 7'yi favori veririm. Diğerlerine rakip verirdim. 6. koşu grup 2. Bu grup 2'de de bir nolu safkan, bu grubu geçen safkan, grup 1, grup 2 arka arka, arka arkaya galip ayrılan bir safkan. Sebebi fual at, yabancı orijinli at olması. Bu atlar Araplardaki Kaysbertler gibi düşünün. Son yarışı grup 1 birincilik. İşte Kurtel dün long runner'ı bir türlü getiremediler. Sağ olsunlar beni de bayağı bir yanılttılar orada. Kazanmasını bekliyordum. Onun yerine bu atlar geliyor. Çok iyi atları var Kurtellerin. Burada yarış şartı grup 2. İşte burada da bir hani kolay kolay tek olmuyor, ikram ediyorlar bu yarışı. Yani ikincilikte kalıyor bir nolu safkan. Normalde çok kolay diyeyim geçtiği rakiplerine bu kez ikinci kalarak onu jokeyler çok iyi ayarlarlar. Kasıtlı yapılır, bilinçli yapılır. İkinci kalır, önüne bir at alır. Genellikle de böyle bitiyor. Tek kullanacak arkadaşlara gene itirazım yok. Tekrar söyleyeyim, grubu geçmiş bir safkan. Geçer durumda bir safkan. Bu grubu ilerleyen yarışlarda da çok rahat geçecek bir safkan. Fual bir safkan. Yani öbür tarafta bir safkan diyeyim. Bu grupla alakası yok bence. Şarttan dolayı ikinci kalma ihtimali çok yüksek. En azından bir at yazmanızı öneririm. Sigoşu 3 nolu safkan. Bu da geçen bizi %60-70 AGF ile çok güzel yanıltıp yatırmıştı hatırlarsanız. Legaliye diye geçildi 6 nolu safkan, dişi safkanı. Bugün işler terse döner. Sigoş burada koşar, kalkar biri geçer. O gün 6'yı geçemeyen Ahmet Çelik <laughs> Bugün bakarsınız biri geçer. O yüzden ben bir rakip önerdim sizlere. 3 nolu safkanı. Tek kullanacak arkadaşlara gene kesinlikle itirazım yok. 3, 1, 1, 3 beklentim bu yönde. 6 ve 2 sürpriz taraması yapan arkadaşlara olmaz demem. Yarış şartı 6 ve 2'ye de şans getirmiş durumda. Bir nolu safkanın ikram etmesi ile. Nasıl ki 3 nolu safkan son yarışında ikinci gelerek yarışı 6'ya ikram etti göre göre bile bile. Bence tabii bu. Burada da işte bir nolu safkan aynı şeyi yapar, yapması da gerekir. Çeşitli sebeplerden dolayı. Burayı da bu şekilde aktarmış olayım. Hani bunlar yüksek AGF çıkacak atlar. Yukarıdaki uçan fil AGF çıkacak. Bir Angel Funen AGF çıkacak. En azından rakip olarak birer tane at yazmanızı öneririm bu favori çıkan atların yanına. Yani biri gelir biri gelmez, genelde öyle durumlar çok yaşıyoruz. 7. koşu kısa vade 8. Burada da Spencer favori çıkar. Haklı favori çıkacak bu da. Geçti bu grubu. Geçmesi de gerekir tekrardan. Gene ancak diyeceğiz tabii. Ancak. Ankara yarışları böyledir arkadaşlar. AGF'lerin yanında ilk 4 AGF'nin yanında 3. ve 4. atlar plasesi değil, ağırlıklı yarış kazanan safkanlar oluyorlar. 3. ve 4. AGF'deki atlar. Bu geçen seneden böyle böyle gidiyor Ankara'da. Burada da Spencer kazandı, kazanmaya devam eder derim. Ama iyi koşmasını beklediğim atlar da var. Bu da bir ikrama gidebilir bir nolu safkanda. 5 Koca Alp. Şu bir ikinciliği var bu atın. Bu ikinciliğinden sonra bir türlü istediğim yarışları yapamadı Koca Alp. 30 metre geç çıkıp ikinci geldi ki bu gruptaydı. Osman Bey Spencer grubu. JR grubu. Yani 30 metre avans vereceksiniz. Gelip bu odada ikinci olacaksınız. Sonra bir daha yarışlarda olmayacaksınız. Grubun en kaliteli atı. En azından burada da 5'i kuponlarınıza eklemenizi öneririm. Düzgün çıkış yapar ise Koca Alp. Para kazanamadı bu at. Kazancı çok eksik. İşte onu burada telafi etmeye çalışırlar. Genelde Ankara böyle durumlarda dağıtıyor işte bu ikramiyeleri de. Yani devamlı bir at kazanmasına izin vermiyorlar. Yukarıdaki atlar devamlı kazanan atlar.
5-1 6 Osman Bey geçmeye kalktı Spencer'ı. Aynı yarışını tekrarlar ise fotoda bitirirler. Şanslı durumda. 1 kilo çok etken olmasa da 1 kilo 1 kilodur. O da Osman Bey'e artı yazar. Kilo kiloya fotoya girmişlerdi. Varsa diğer gruptan 4, 2, 3 tutmuyorum şahsen. Ahmet Çelik, Müslüm Çelik kardeşler boşta kaldılar. Diğer gruptan at yazmayı size bırakacağım. Anlattığım atlar en azından 5'i burada yazmaya çalışalım kuponları. 8. koşu tekrar maiden dişi sarı sıcak çok AGF çıktı. Çok yanılttı bizi. Kurtel atı dişi grubuna geldi. Yani bu da tek çıkıyor. Kazanması gerek. Kazancı yüksek safkan. Başka hani Kaysbert falan var. Ya da diğer atlardan da bir şey bulamayınca bu safkan elde kaldı. Ahmet Çelik umarım terbiyesizlik yapmaz. Zamanında çok yaptı. Biraz düzelmeler var Ahmet Çelik'te. En azından AGF'leri getirmeye başladı bu aralar. Kazanması gerekir. Gruptan ayrı koşuyor bence sarı sıcak. 8 tek olur. Tek olması gerekir. Maiden dişi de. Bu atta gelmez ise bir ihtimal bir Akçatay rakip gibi görünüyor. Ama Maiden dişidir. Burada da yukarıdaki Maiden dişi gibi herhangi bir atın gelmesi beni şaşırtmıyor artık bu Maiden dişilerde. Ya tek olur ya da siz bilirsiniz diyeyim. Hani rakip olarak biri tamamen önerim ama bir de kayba gitme, meydandan çıkmama durumu var. 8'in böyle bir durumu yok. Çıkması gerekir, kazanması gerekir. Kurtel'in safkanları genelde bu kurtellerin safkanları meydanlardan çıkıyorlar. Dolaşmıyorlar çok fazla. Diğer at sahipleri gibi değiller. Bunlar çıkartıyorlar. İyi atlar zaten. Ellerindeki atlar Arap'ta da İngiliz'de de ciddi anlamda iyi atları var. Bakın Ahmet Çelik'e kaldık yani program. Geldi gene buna kilitlendi kaldı Ahmet Çelik. 9. son koşu handikap 16, handikap 1, orta mesafe 1400. Hani kilo farklılıkları olsa da yarış bir yerden sonra karışır. Önereceğim safkanlar var. Görebildiğim tabii Azat'la geçmeye çalışacağım burayı. 12 Memo Can'dır. Bu safkan 8 deli olana kilo vererek koşuyor. Kısa vade 8'de bir 58 kilo ile bir yarışı var. Çok başarılı bir yarış. Gerilerde 4. falan oldu orada. Yani o grupta 4. olup da diğer yarışları da enseye basması, koşamaması, biraz uzun mesafelere kayıt yaptırmışlar. Bu safkan işte Saklanıyor diyeyim hadi. Saklı kız vardı yukarıda, onun gibi. Saklanan bir safkan olmuş. Handikap kilo düşen safkan sürpriz yapar gelir. Kuponlarınızda bulundurmaya çalışın böyle atları. 12 nolu safkan. Grupta form durumu iyi olan, kilo almayan, hala koşar ve kazanır durumda. Önü açık 8 deli olan da bu atın rakibi olur. Favori plaseler bende 8, 12, 12, 8. Sürprizini Mehmet Akyavuz tercihi ile dişi safkan 6 hayırlı kızdan bekliyorum. Bu da kilo veren kısmen de olsa safkan oldu. Grup bu 3 atın dışında karışıyor arkadaşlar. Apranti indirimli, apranti alan atlar da var grup içerisinde. En ağır kiloyu taşıyan Ketmeli, Ketmi'ye rağmen derim. Döver de var. Gazinç var mesela. Bu da fena değil. Çıkan bir at. 60 kalite handikap puanıyla. Yani çok at yazıyorsanız taramaya girdiğinizde 5'ten başlayarak dilediğiniz atı yazabilirsiniz. Yani burada kararı size bırakıyorum gene. Ankara ben de bugün böyleydi. Umarım faydasını görürsünüz. İyi de bir program geçiririz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.